Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Bugün sevgili arkadaşlarım sizlere tığ işi tekli burgu nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Yine her türlü örgünüzde kullanabilirsiniz ama bence erkek örgülerine çok güzel olur. Çok erkek örgülerinde çok güzel duracağını düşünüyorum. Rahatlıkla erkekler için yapacağınız her türlü modelde kullanabilirsiniz bence. Evet, gayet güzel ve çok da kolay. İkinin katlarında zincir çekelim. Artık ne yapmak istiyorsanız o ölçüde 2'nin katlarında çekin. Ben şöyle 2, 3, 4, 5, 7, 28, 29, 30, 30 tane zincir çektim. Yalnız şöyle bir püf noktası var. İlk başladığınızda bu zincir gevşek olacak arkadaşlar. Sıkmayın kesinlikle. Bakın üzerine alıyorum. Hemen bir sonrakine batıp çakma sık iğneler ya da tekli trabzan da diyorlar buna. Tekli trabzan, çakma sık iğne yapacağız. Evet, sonuna kadar çakma sık iğne yapalım. Görüşelim tekrar. Evet, sona kadar çakma sık iğne ile geldim. 1, 2 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Döndüğümüz zaman bakın hemen buradan batıyorum. Tekrar ikinci sırada komple çakma sık iğne yapalım. Üzerine alıyoruz. Üçünü bir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Üçünü bir çekiyoruz. Çakma sık iğne budur arkadaşlar. 1, 2. Dönüyoruz burada. Şimdi modeli koymaya başlayacağız. Bakın iki sıra çakma sık iğneden sonra. Üzerine alalım. Şöyle kıyı için iki tane sık iğne yapalım. İki tane sık iğne yaptım. Şöyle üzerine alıyoruz tığımızın. Bakın şuradan da iki taneye atlayıp biraz yaklaştırayım mı? Şu alttan da iki taneye atlayıp buranın hizasında aşağı iniyoruz. Bakın buradaki ilmeğin belinden yakalıyoruz. Uzun bir şekilde üçlü trabzan çektim. Bakın tekrar üzerine alıyorum. Hemen yanına Yine 1, 2, 3 uzun uzun 2 tane üçlü trabzan yaptım. Üzerine alıyoruz. Arkadan 2 taneye atlıyoruz. 1, 2 atla. Üçüncüye geç. Bakın böyle. Araya 1, 2 tane daha çakma sık iğne yaptım bakın. Tekrar üzerine alıyorum. Yine hemen alt hizasına iniyoruz. Şuradan 1, 2 ve 3. Tekrar üzerine al. Hemen yanına 1, 2 ve 3. Üzerine al. Arkaya dön. 1, 2 taneyi atla. Şuradan bakın üçüncüden çakma sık iğneyi yap. 1, 2. Tekrar üzerine alıyorum. Bakın alta iniyorum. Yine aynı hizaya. 1, 2, 3. Yani aynı hizaya dediğim şey şu arkadaşlar. Şurada iki tane çakma sık iğne yapıyoruz. Altta da iki tane atlayacağız. Bakın ben yanlışlıkla 3 tane atladım. Ne oldu? Hani onu da görmüş olun. 1, 2. Şu üçüncüye batmam gerekirken dördüncüye batmışım. Dolayısıyla ona dikkat edin. Hemen şu alt hizasına 1, 2, 3. Bakın alttan da 1, 2 atlayacağız. Üçüncüye. Tekrar arkadan 2 taneye atlayalım. Üçüncüye batalım. Yine 1, 2 atla. Üçüncüye bat. 1, 2, 3. Uzun uzun üçlü trabzanlar yapacağız. 1, 2 ve 3. Tekrar bakın arkada 2 taneyi atlıyorum. 2 tane araya çakma sık iğne yapıyorum. Üzerine alıp modelimizi tekrar kuruyoruz. Sonuna kadar bunu yapalım arkadaşlar. 1, 2 atla. Bakın sonda yine 1, 2 çakma sık iğne. 2'nin katları şeklinde yaparsak bakın tam denk gelecek arkadaşlar. Başta 2 çakma sık iğne ile başlayıp ondan sonra modeli koyduk. Sonda da yine 2 tane çakma sık iğne kaldı. 1, 2 zincir çekelim ve dönelim. Şimdi komple bu sırayı çakma sık iğne yapacağız sonuna kadar. Modelimizi hep ön tarafta koyuyoruz. Arka tarafta böyle sadece çakma sık iğnelerle ilerliyoruz. Çok kolay ama çok güzel gösterişli bir model. Evet, ben bu modelden Bir terlik yaptım arkadaşlar. Şimdi birazdan daha yeni yapıştırdım. Üzerine bir ağırlık koydum. Birazdan göstereceğim size onu. Biraz daha dursun. Modelimizi bir hemen çıkaralım. Az kaldı zaten. Terliğimi de göstereyim. Ne kadar şahane, ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Bebek örgülerinde de çok güzel olur. Bir bebek yeleği görmüştüm. Açık mavi. Bu modelden YouTube'da gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Zannediyorum erkek bebek yeleğiydi. Dediğim gibi erkek bebeklere, büyüklere, erkek örgülerinde çok güzel olur bence. Evet. Bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar dönüyorum. Şimdi döndük. Tekrar 1, 2. 2 tane çakma sık iğnemizi yaptık. Tığımızın üzerine bu sefer 2 tane doluyoruz bakın. Bize burada bir tane dolamıştık. Şu anda daha uzun trabzanlar lazım. O nedenle iki kez dolayacağız. Burguyu yaparken şu anda burgu yapacağız bakın. Önce soldakini alıyoruz ve 4 kere de çıkaracağız. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar üzerine 2 defa alıyorum. Bu sefer bu taraftan. Yine 4 defa. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi arkada hep 2 taneye atlayacağız modeli yaptığımız zaman. Bakın 1, 2. 1, 2. Tekrar bakın şimdi burgu yapacağız. Burgu yaptığımız sırada 2 kez dolayacağız. Bunu unutmayalım. Ve 4 kere de çıkaracağız. Önce soldakine giriyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 2 kez dolayalım. Bu sefer diğerini alalım. 1, 2, 3 ve 4. Üzerine aldım. Arkadan 2 tane yine atladım. 1, 2. Bu iki taneyi arkadan atlamazsanız her defasında örgünüzü artırmış olursunuz. O yüzden atlamayı unutmayalım. Hep önce soldakine giriyoruz. Sonra sağdakine. Şart mı? Hayır, tam tersi de olabilir. Yine burgu olur.
2 taneyi atladım. 2 tane çakma sık iğne yaptım. Tekrar 2 tane doladık. Buraya girdik. 4 kere de çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. 2 kez daha dola. Diğerine geç. 1, 2, 3 ve 4. Üzerine al. 1, 2 atla. Üçüncüden çakma sık iğne. Evet, sonuna kadar yapalım şimdi. Evet, en sondaki burgumuzu da yaptık. Yine 2 taneyi atlıyoruz ve sonuna 1, 2 tane çakma sık iğne koymayı unutmuyoruz. Hep 2 ile başladık. 2 ile devam edecek, unutmayın. 2 zincir çekip dönüyoruz ve şimdi hepsinden sonuna kadar tek tek çakma sık iğne çıkarıyoruz. Evet, arka tarafta yapacağımız tek şey bu. Model hep önden konuluyor arkadaşlar. Arka taraf düz kalıyor. Şimdi sonuna kadar çakma sık iğne yapalım. Şuraya kadar gelelim. Aynen bu şekilde. Evet, çakma sık iğnelerle geldik. 2 zincirimizi çektik. Şimdi bakın 3. sıradayız. Şuranın tekrarı olacak. Nasıl olacak hemen göstereyim. Yine 2 tane çakma sık iğnemizi yapalım. 2. Bir tane doluyoruz bakın. Bu sefer aşağıya iniyoruz. Bunların her ikisinin sırayla içine girerek uzun uzun üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar bir tane girdim bakın. İçine girdim. 1, 2, 3. Üzerine aldım. Arkadan yine 2 atladım. Araya 2 çakma sık iğne. Üzerine al. Gir içine sırayla bu sefer. 1, 2, 3. Tekrar üzerine al. Hemen yanına. 1, 2 ve 3. Evet, bu sırayı sonuna kadar bu şekilde yapalım. Çakma sık iğne ile tekrar buraya dönelim arkadaşlar. Evet, bakın ben bayağı bir büyüttüm. Görüntü bu. Görüntü bu. Tekrar o kaldığım yerden çakma sık iğne ile geldim buraya kadar. Bir daha bir göstereyim. Ondan sonra terliğimi de göstereyim. Kapatalım arkadaşlar. 1, 2 tane çakma sık iğne yaptık.
İkili trabzanları yapmıştık biraz önce. Şimdi tekrar burgu yapacağız. 2. 2 kez doluyoruz. Önce sol tarafa 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çıkarıyoruz. Tekrar 2 kez burgu. 2 kez doluyoruz. Buraya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4. Bakın yine burgu yaptık. Döndük, arkadan 2 taneyi atlayacağız. Fazla da atlarsanız bu sefer kesmiş olursunuz. Bakın 2 tane atlayın. Araya 2 tane çakma sık iğne. Tekrar 2 kez doladık. Yine sol taraftan önce aldık. 4 kere de çektik. Ondan sonra sağ taraftan aldık. 4 kere de çektik. Evet arkadaşlarım, bence anlaşıldı. Çok kolay bir model. Ben hemen terliğimi getiriyorum. Size gösteriyorum. Ondan sonra kapanışımızı yapalım. Evet sevgili arkadaşlarım. Bakın bu modelle yapmış olduğum bir terlik. Gördünüz mü ne kadar güzel olmuş. Bu da Alize Diva. Alize Diva'yı 2 kat yaptım. Bu terliğin yapımını ayrıntılı bir şekilde görmek istiyorsanız diğer kanalıma hepinizi beklerim. Örgü Ayakkabıda Sanat YouTube kanalına hepinizi beklerim arkadaşlar. Orada YouTube kanalımda bakın şu şekilde ayakkabılar, botlar, terlikler, çizmeler, babetler, sandaletler, ne ararsanız o kanalda bulabilirsiniz. Hepinizi Örgü Ayakkabıda Sanat YouTube kanalıma bekliyorum. Evet, böyle harika bir terlik çıktı. Gördünüz mü bu modelden? Evet sevgili arkadaşlarım. Benimle birlikte yaptıysanız ellerinize, emeklerinize sağlık. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.